Yaptırır.
Yardımcı olun.
Özellikle güvenliklere ekmek isteyenlere.
Benim kargom gelir. Benim kargom gelir kargo kutusuna, dersin ki Can abi kargon gelmiş kapıya bırakıyorum.
Can abi.
Öyle olmuyor o iş. Bak sen beni arıyorsun, diyorsun ki ya abi benim kargom gelecek de yardımcı olur musun sana zahmet?
Tamam yapmıyor mu o işi?
Ben de şöyle bir düşünürüm, bir nazlanırım.
Yapmıyor mu?
Bir dakika kardeşim, bizim işimiz değil ama hadi tamam lan.
Tamam yapmıyor mu normalde o işi? Yapıyorsun.
İnisiyatif olarak yardımcı olmak amacıyla yapıldığı oluyor o kargo mevzusu.
Tamam kardeşim yapmam demedim ben de yapıyorum.
Yani bu mecburiyetten olan bir şey değil. Senin gibi böyle arayıp kargom al kardeşim dediği anda telefonu suratına kapatırlar adamın. Hiçbir güvenlik öyle bir şey yapmaz.
Ya Korto bak. Korto şimdi sana bir şey soracağım. Sen dışarıdasın dayı, duyuyor musun beni?
Evet.
Şu sinek modundan bir çık hele. Bir ciddiye alamıyorum.
Sinek, <laughs>
Çıkar.
Abi fil nedir fil?
Gözlüğü bir çıkar hele dayı. Sen dışarıdasın.
Hangi ülkede çok var?
Bu adam geliyor sana kimlik soruyor.
sinek modu ne?
Bir saniye, fil nerede? Hangi ülkede çok var Can abi?
Korto gevezelik yapma, bir şey soruyorum.
Oğlum sinek modu ne lan?
Yok vallahi yok.
Orada yanlış anlama kardeşim. Vallahi tutamadım kendimi.
Muhammed niye adamla dalga geçiyorsun, gülüyorsun sen?
<laughs> Sinek modu ne oğlum? <laughs>
Sen niye gülüyorsun yani? Şimdi bu adamla niye gülüyorsun?
Ay sinek ne alaka?
Muhammed abi ben bir şey sorabilir miyim?
<laughs>
Muhammed abi ben bir şey sorabilir miyim?
Çakma polis. Niye gülüyorsun? Çakma polis.
Ben,
Oğlum polisin yardımcı kuvveti. Bak bunu anlayacaksın.
Ya değilsin kardeşim. Telsizin bile yok. Nereden konuşuyorsun?
Ben seni bu konuda eğiteceğim. Sana bunları öğreteceğim. Sen güvenlik Türkiye'ye geldiği zaman güvenlik görevlilerinin kontrolünden geçtiğinde olmuş olacaksın artık. Bak sen Türkiye'ye gelene kadar ne zaman gelirsin bilmiyorum. Olacaksın. Diyecekler ki Can olmuş kardeşim.
Dayı kolundaki kaplan rozeti ne? Ben onu anlamadım soldaki.
Bu benim ileride kuracağım güvenlik şirketinin logosu. Amerika'da da şey yapacağım, hizmet vereceğim. O yüzden oraya geliyorum zaten.
Sen bana sabır. Emniyet genel müdür.
Özellikle senin olduğun eyalette güvenlik işlerini almazsam, hangi <laughs> noktaya giriyorsan orada güvenlik işlerini almazsam.
Dayı bak Amerika'da bak sakın, Amerika'da sakın geldiğin zaman silah taşıma bak, job taşıma, bunlar suç bak.
<laughs>
Seni alırlar ters kelepçe deport ederler.
Kafayı mı yedim orada silah taşıyayım çöp taşıyayım, manyak mısın?
Bak öyle şey bak o, ya bu Türkiye'deki haline takılma burada yani geldiğin zaman, anladın mı?
Yok orada bir video çekmesem olmaz. En ünlü yeri neresi oranın?
Böyle yapamam dayı, ben seni şikayet ederim, basarım yani.
Ya bir dakika, oranın en ünlü yeri neresi? Nerede video çeksem tutar?
Bu adam silah taşıyor derim yani. Direkt şikayeti basarım abi.
Hayır, teçhizatımla, üniformamla cidden orada bir video çekmeden gelemem.
Çekemezsin dayı. Çekemezsin.
Abi kimsenin görmediği yerde çekeceğiz o zaman.
İndirirler harbi Muhammed, seni indirirler yani. İndirirler dayı.
Sen beni çok hafife alıyorsun ha.
Korto duyuyor musun beni?
Beni çok hafife alıyorsun.
abi bir konuşmayı keselim.
Şimdi bir güvenlik görevlisi ne yapar dayı sence?
Bir
Yani bir güvenlik görevlisi.
Tamam dur, adamdan dinle. Dur la, adam Türkiye'de yaşıyor.
Tamam ben vallahi bilmiyorum.
Kardeşim bir dakika, baba Naviteçi bu?
Ne yapar Korto söyle.
Hortu.
Ha Hortu. Yok oğlum, gerçek adın ne?
Tamam sen hortu de.
Hayır seni. <laughs> Şimdi sen Türkiye'desin. Güvenlik görevlileri burada görevini falan biliyorsun değil mi? Geçen sene bir yayında da konuşmuştuk hatta bu konuyu.
Abi burada ormanlık yok ki. Filleri biz burada beslemiyoruz. O kesin. Değil mi?
Bir dakika bir dakika. Güvenlik görevlilerinin görevlerini, yetkilerini sen bir anlat istersen. Bak ben şu an karışmıyorum.
Vallahi Can Bey demek ki biliyor abi. Ben şimdi karışmıyorum. Ben her ikisinde de karışmıyorum. Şu anda sizi
Ya
Ya dayı soru soruyoruz 2
aldığımda
yapma baba, sen nasıl karışmıyorsun?
saattir.
Sen geçen sene konuşta sen kendin söyledin bir sürü şey.
Tartışıyordunuz. Şimdi sen
Korto bak geçen senin videonu gördüm. Kaymakam videon değil. Bir tane mont almışsın çöpe atıyorsun. Ben bu montu çöpe atayım mı? Bir tane adam geliyor atma diyor. Ne lan böyle algı ne bunlar? Çöpü atma, montu atma.
Ben onu izlemedim, haberim yok.
o şeyde çek.
Abi atma yok montu diyor ihtiyaç sahiplerine ver diyor. Sen de montu atmıyorsun. Bu nasıl bir video oğlum? Konusu yok bir şeyi yok ya.
Ya ihtiyaç sahibine biz verdik aslında. Birisine montu hediye etmek istedik. Yok dedi eskidir.
Tamam güvenlik görevlileri ne yapar onu söyle bana.
Evet. <clears throat> Dostum anlat. Bak sen objektif olarak
Ben söylüyorum bak benim görüşlerimi söylüyorum. Kapıya ekmek asar. Saygı duy Muhammed karışma dur. Saygı duy. Görüşlerime saygı duy.
kabul etmiyorum. Hayır hayır öyle bir şey, dünya yok.
Abi ben görüşlerimi söyleyeceğim ya.
Kardeşim görüşün meslektaşlarımı aşağılama görüşü, öyle bir şey yok. Hayır.
Aşağılama değil kardeşim. Benim oturduğum apartmanda bizim güvenlik görevlisi bunları yapıyordu. Ben onları söyleyeceğim.
Sen nerede oturuyordun burada?
Burada değil kardeşim Türkiye'de.
Tam Türkiye'de işte burada burası.
Adana'da oturuyordum Adana'da.
Adana'da sen güvenlikli sitede mi oturuyordun?
Evet.
Yalancının?
Vallahi yemin ederim ki. Dinle şimdi bak.
Orada peki resmi üniformalı güvenlik mi vardı orada yoksa danışman mı vardı, bekçi mi vardı?
Dayıcım normal bir güvenlik vardı. Kulübede oturuyordu. Tavuk döner yiyordu.
Kapıcıydı abi kapıcıydı.
Sen niye anlamıyorsun bu kadar güvenliklere?
Hayır şey mi? Yani şimdi bak güvenliğin de şöyle bir şey var. Bir danışman olarak.
Tavuk döner yiyordu adam. Omegle'ye giriyordu.
Bir dakika.
Çekiyordu.
Ya döner yer kardeşim, ben de döner yiyorum. O ne alaka şimdi?
Tamam kulübedeydi yani anladın mı? Çıkmıyordu kulübeden.
Tamam bir dakika. Kulübede olabilir.
Uzun namlulu silahı yoktu yani dayı senin gibi.
Ya bir dur mübarek adam, bir sus da anlatayım da. Çok araya giriyorsun, kesiyorsun beni.
Ha söyle dayı.
Güvenliğin iki tane versiyonu var burada. İki türlü güvenlik var burada.